Çocuklar.
Efendim?
Bakın size ne aldım.
Toybox! Nefes! Yuppi!
Al Hulusi, Fatma alın hadi birer tane. Ama hayır. Hayır hayır hayır. Ver ver ver. Ne yapalım biliyor musun bunları?
Tamam.
Çocuklar bunları ben saklayayım, siz de bulmaya çalışın, olmaz mı?
Olur.
Tamam, odadan çık.
Zor yerlere mi saklayayım?
Hı, zor yerlere saklayacağım.
Tamam.
Siz odadan çıkın da ben saklayayım hadi. Fatma, Hulusi hadi.
Hepsinden bulacağım 3 tane.
Hadi çıkın bakalım, bakmak yok, tamam mı?
Fatma delikten bakıyor.
Evet. Evet, birini buraya koyuyorum. Birini de buraya koyuyorum. Bunu da çiçeğin arkasına koyuyorum. Hadi gelin çocuklar. Hadi bakalım arayın. Arayın çok. Hulusi buldun mu? Ay, Fatma da buldu. Hulusi de buldu. Bir tane kaldı. Hadi bakalım çocuklar, kim bulacak?
Nerede?
Hadi bakalım çabuk olun biraz ya, bulamadınız. Hadi Hulusi, Fatma, neredeymiş bu ya? Nereye koymuş anne? Hadi bakalım. Aa, bulamadılar ya. Çocuklar hadi. Ay nereye sakladım ben bunu? Çocuklar hadi. Aa, bulamadınız ya. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Aa, Fatma buldu. Hulusi. Ay Hulusi'nin bir tane. Fatma'nın iki tane.
Bir şey olmaz. Neyse bir şey olmaz.
Hadi açalım mı? Bakalım mı işlerine? Hadi bakalım.
Her şey.
Kanepeye koyun üstüne. Dur sırayla açalım. Hulusi önce abla açsın. Bakalım içinden ne çıkacak?
Aa, top çıktı. Burada dursun.
Anne.
Tamam.
Ay çok merak ettim ya. Ne çıkacak acaba? Siz merak ettiniz mi?
Bu ne?
Bakalım ne çıkmış?
Ana yere düştü.
Aa,
Dışına bakalım.
Fatma koy bakalım ne çıkmış?
Motor.
Motor mu çıkmış? Sıra Hulusi'de. Hulusi sen aç bakalım.
Scooter. Bildim, scooter.
Havada baba.
Bakalım Hulusi'de ne çıkacak? Aç bakalım Hulusi.
Sakız şurada dursun.
Sakızdan mı çıktı içinden?
Evet.
Evet.
Hadi hızlı aç biraz. Dur ben sana yardım edeyim. Hulusi bak. Hulusi bakalım.
Ay düştü.
Ay ne çıkmış ya?
Aa, o şey.
Ne? Ne çıktı?
Ama yarası.
Yarasa mı?
Yavaş.
Yarasa ya. Yok. Evet.
Evet ona benziyor. Hadi üçüncüyü de açın. Hulusi mi açsın Fatma?
Efendim?
Hadi aç Hulusi.
Yok belki.
İkiniz açın hadi o zaman.
Ana oraya da ben açayım.
Bakalım üçüncüde ne çıkacak?
Dök bakalım Hulusi. Şuraya. Dök bakalım. Ne çıktı?
Ana.
O ne?
O ne?
Resmine bakalım.
Maymun. Maymun. Da içinde var ama çıkmadı. Çıktı.
Neymiş?
Aa, çok farklı. Maymun. <laughs> Maymun. Maymun. Aa, yapışıyor.
Aa, değişik bir şey çıktı ya bundan.
Üstten de yapışıyor işte. Bak şeyle.
Ne çıkmış? Değişik bir şey.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Hadi bunları yapalım.